Dolayısıyla yokun hüznü olmaz çünkü yok, yokun sevinci olmaz. Peki bunu Yunus Emre nasıl dillendiriyordu? Sürekli söylüyoruz ama tabii söyleyeceğiz. Yani güzel sözün tekrarında fayda var. Ne yokluğa yerinirim, ne varlığa sevinirim, aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Bak, aşk söyletmiş bunu. Yani yok olmuş Yunus. Dolayısıyla benim yokluk için sevinecek bir durumum yok. Üzülecek. Varlık için sevinecek de bir durumum yok artık. Sadece sevincim sensin. Senden kaynaklı seviniyorum diyor aşık. Yine diğer beytinde ne buyuruyordu arkadaşlar? Sofilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, mecnunlara Leyla gerek, bana seni gerek seni. Bakın aşk ne hale getirmiş. Şimdi bugün bir